Duanın gücü. Doğada neden on kat artıyor? Hiç dualarınızın dört duvar arasına sıkışıp kaldığını, o beton duvarlara çarpıp size geri döndüğünü hissettiniz mi? Belki de sorun ne söylediğimizde değil, nerede söylediğimizdedir. Peki, size doğada edilen bir duanın hissiyatının on kat daha güçlü olabileceğini söylesem ne derdiniz? Biliyorum, bu biraz iddialı gelebilir. Ama işin ilginç yanı, modern bilimin bulguları, bilgelerin ve ruhani liderlerin yüzyıllardır hissettikleri bir şeyi destekliyor. Bilim, doğanın neden stresi azalttığını ve zihni sakinleştirdiğini açıklayarak, aslında ruhumuzun ilahi olanla daha kolay bağlantı kurabileceği o mükemmel ortamı nasıl yarattığını bize gösteriyor. Doğa sadece bir manzara değil, adeta ruhumuzun şarj olduğu kutsal bir alan.